Merhaba sevgili izleyiciler. Maide suresi seksen dördüncü bölüm doksan dokuzuncu ayetin ve yüzüncü ayetin tefsiri. Peygamberin görevi tebliğ etmekten ibarettir buyurulması onun peygamberlik dışında bir işinin ve sıfatının bulunmadığı anlamında olmayıp bu bildirimden sonra insanların sorumluluk konusunda diyecek bir şeylerinin kalmayacağına vurgu içindir. Nitekim Nisa suresinde yüz altmış beş peygamberlerin niçin gönderildiğine değinilirken insanların Allah'a karşı bir mazereti ileri sürmelerine imkan bırakmama hususu açıkça ifade edilmiş. Gâşiye suresinde seksen sekiz yirmi iki Hazreti Peygamber'in sadece bir uyarıcı olduğu ve insanlar üzerinde baskı kurarak onları dinin icaplarına zorla uydurma gibi bir görevinin bulunmadığı hatırlatılmıştır. Ayetin devamında Allah açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilir buyurulması da bildirimlerden sonra sorumluluğun insanların omuzlarında olduğunu anlatmaktadır. Resulullah'ın peygamberlik vazifesinin yanında bir kul olarak yükümlü olduğu ve yerine getirdiği görevlerinin bulunduğu, yine devlet başkanı, yargıç, kumandan, eğitimci ve benzeri sıfatlarla önemli toplumsal işler yaptığı ise hem ayet ve hadislerde belirtilmiştir hem de tarihen sabittir. Öte yandan onun ilahi iradeyi açıklamak üzere Kur'an'da yer alan veya almayan hükümler bildirmiş olması da tebliğ görevinin kapsamı dışında değildir. Bu hükümlere ise topluca sünnet adı verilir. yüzüncü ayetin tefsiri. Kötü diye tercüme edilen habis ile iyi diye tercüme edilen tayyibin bir olmayacağını belirten cümle, niceliğin aldatıcı cazibesine kapılmamak gerektiğine ve niteliğin önemine dikkat çekmektedir. Buradaki fiilin Kur'an'daki kullanımları dikkate alınırsa, habis ile tayyibin birbiriyle karşılaştırılmayacak kadar farklı oldukları anlaşılır. Ayette bu nitelemeler bakımından insanları kültür ve medeniyetleri, kazanç yollarını ve benzeri hususları kapsamına alan genel bir ifade kullanılmıştır. Şu var ki ayetten kötülerin daima çok veya kendi cinsindeki iyilerden fazla olduğu gibi bir sonucu ulaşmak doğru olmaz. Burada asıl amaç kemiyete aldanmamak gerektiğine, helalin ve kalitenin önemli olduğuna vurgu yapmaktır. Evet sevgili izleyiciler, seksen dördüncü bölümümüzü de tamamladık. seksen beşinci bölüme kadar Allah'a emanet olun.